Dokuz.
Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Mikyas Studio. Bugün sizlere ilk video anlatımını yapacağım. E, pardon, oyun anlatımını yapacağım. Oyun anlatımımızın ismi e, Bloodshed, e, Bloodshed oyununu ikinci programımızda anlatacağız. Şimdiki oyunumuzun adı Super Egg Hunt. Egg Hunt yumurta toplama oyunu diye bir oyun. Yanımızda Pro Games seksen yedi de var konuğumuz olarak.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben ProGames seksen yedi. Evet arkadaşlar, bu kanala, bu kanala abone oluyorsunuz. Unutmayın. Destekçi kanalım ben. Şu an videoda
Da yedi.
Mikyas anlatacak, ben yardımcı olacağım.
Evet, Mikyas Studio olarak size bir görme engelliler için oynanan bir oyun anlatacağız arkadaşlar. Ben de görme engelli olduğum için tabi oyunu anlatacağız inşallah. Oyun yumurta toplamalı bir oyun. Ee, bir süre sonra tavuk, e, evet, tavuklar gıdaklıyor. Onlardan kaçıyorsunuz. Zaten oyun çok kolay başlıyor. Bakalım. Açıyoruz. Evet. Başta JAWS programı var. Bizim ekran okuyucu olarak kullandığımız bir program. Onu kapatalım bir.
Blo.
Ee,
Play Super. Play da. Blood S D X.
evet arkadaşlar, bir dakika.
üç. K. S. Tarzan Cumi. Q. Q. P. K. üç. Q. N T.
Evet.
F. O.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu bulduk.
Ribbon. Ribbon. Uygula.
Ee,
Escape. Blo. Play.
evet arkadaşlar, JAWS, JAWS programını kullanmayacağız. Biz mesela ekran okuyucusu olarak bize ekranı seslendirsin diye JAWS programını kullanıyoruz. Bilenler varsa. Neyse, bunu ileriki anlatımlarımızda hallederiz.
JAWS'dan çıkış. Gir. Blo. Play Super Egg Hunt. Play Super
Evet, şimdi oyunu açıyoruz.
Super Egg Hunt. Please choose an option from the following menu.
Evet arkadaşlar, burada e, alt oka basıyorsunuz.
Start game.
Start game diyor arkadaşlar. Şimdi Start Game'e basıyorsunuz ve şimdi arkadaşlar burada ileri geri gidiyorsunuz. Sağ sol oklarla gidiyorsunuz. Yumurtaları toplamaya çalışıyorsunuz. Başka bir işiniz yok.
Egg start game.
Bakın şimdi başlıyoruz.
Ready, set,
Şimdi burada yön tuşlarıyla hareket edeceğiz. Sağa gidiyoruz bakın. Bakın yumurta nerede? Galiba önde biraz. Evet bakın yumurta toplama sesi burada. Arkadaşlar burada kulak yapısı çok önemli bir şey. Ama burada üç dakika veriyor size değerli arkadaşlar. Tavuk gelecek biraz daha. Arkadaşlar tavuğa yakalanırsanız yumurtalarınız düşüyor. Evet bakın tavuk geliyor şimdi.
Abi, abi tavuk da haklı ama niye yumurtaları çalıyorsun ki?
Tavuğa yak. Tavuk çünkü yakalarsa bizim yumurtalarımızı alacak, biz de mahvolacağız maalesef.
Two minutes left.
Acilen kaçmamız lazım. Geliyor. Gelme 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 gelme. Bakın arkadaşlar burada çember var. Çemberden geçiyorsunuz. Bakın çemberden geçtik, yumurtaları aldık gidiyoruz. Ne kadar çok da yumurta toplarsanız o kadar iyi. Bakın çemberden kaçmaya çalışıyorum. Aa, yakalayacaktı neredeyse. Git tavuk git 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 ya. Evet tavuk gidiyor. Tavuk gidiyor ha. Av av neredeyse yakalayacaktı. Çok zor bu tavuktan kaçmak ya. İnsana azap veriyor azap.
One minute left.
İşkence arkadaşlar. Kulak yapınızın çok güçlü olması lazım bu hainden kaçmak için. Çemberden geçeyim. üç dakikanın iki dakikası kaldı. Allah!
Arkadaşlar şunu belirtmek isterim ki
Arkadaşlar bir dakika, şu anda yakalandık. Tavuk bizim yumurtalarımızı düş düşürdü. Gaga bastı bize. Bakın basıyor bir daha.
thirty seconds.
Ha basamadı. Aha. Bakın bir daha bastı ya. Ya evet Pro Games söyle ne söyleyeceksen.
arkadaşlar şunu belirtmek isterim ki hani bu görme engellilerin oynadıkları oyun yani şey görüntülü değil, yani görsele dayalı değil, sese dayalı bir oyun.
thirty seconds.
Evet arkadaşlar.
Yani niye ekran görüntüsü yok derseniz, yani oyun görsel değil, nasıl diyelim, sese dayalı, kulak yapınıza dayalı bir oyun. Mesela işitme engellilerin de oyunları var. Onların oyunları da görsele dayalı.
Time's up. Your score is twenty-five.
Evet arkadaşlar, yirmi yedi tane toplayabilmişiz.
Please choose an option from the following menu.
Ee,
Start game.
Ya vallahi
start game olabiliyor.
Send score to L works dot net.
tavuğa yazık ya.
Evet.
Calibrate speakers.
Ya tavuğu tavuğun yumurtalarını çalıyoruz var ya.
Evet arkadaşlar, burada e, speaker, bakın şunda sesinizi test edebilirsiniz.
Calibrate speakers. Calibrate speaker. Left.
Bakın böyle.
Right. Please choose an exit. Start set.
Bakın şöyle bir daha göstereyim.
Calibrate speakers. Left. Right.
Sağdan sola doğru sesiniz stereo kulaklık olması lazım arkadaşlar.
Please choose an op. Start send. Calibrate speakers. Clear local high score. Configure. Exit.
Arkadaşlar sistem gereksinimleriniz neler? Ee, hoparlör, sağlam bir hoparlör ve stereo bir kulaklık gerekiyor bunun için. Çünkü sesleri iyi duyabilmeniz açısından ee, e, harici bir ekran kartına gereksiniminiz yok. Ee, bunları edinmeniz için size bunun biz linklerini göndereceğiz. Veya YouTube'a paylaşırız linklerini. Oyunu istiyorsanız, hangi oyunu istiyorsanız arkadaşlar. Ee, şimdilik e, başka Pro Games'in söylemek istediği şeyler varsa. Bu arada Pro Games seksen yedi kanalımızla e, ortak çalışıyoruz. Mikyas Studio olarak ben ve Pro Games seksen yedi olarak ortak çalışacağız. Pro Games, ne söylemek istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, yani ortak çalışacağız. Yalnız benim kanalda boş kalmayacak. Şu an videoya devam etsin arkadaşımız. Ben şu an müs- müsait değilim. Videonun sonunda açıklamaları yapacağız.
Pro Games artık kaydı bitirelim mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle ki benim bir videom geliyor. Bu, bugün bu akşam çekeceğim. Bu gece yükleyeceğim. Yarın izlersiniz arkadaşlar. Unutmayın, bu Pro Games seksen yedi öyle bir video geliyor ki arkadaşlar. Dehşet bir video.
O dehşet bir video diyor. Bekleyin, sabırla bekleyin. Ben de merak ediyorum.
Yani bu gece içerisinde yükleyeceğim.
Herkese göstereceğim. Öyle bir şey buldum ki inanamayacaksınız. Gözleriniz açık kalacak.
Oo, yani ben de şu an videoyu merak ettim. Sabırsızlıkla videonuzu bekleyeceğiz inşallah.
İnternet hızınız kaç? Bakacağız. İnternet hızlarını karşılaştıracağız.
Kim açacak videoyu?
Oradan spoil vereyim.
Hmm. Oh.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bundan sonra ortak çalışacağız Mikyas Stüdyo'yla. Evet arkadaşlar. Lütfen bu kanala üye oluyoruz. Reklamlara basıyoruz.
Kim açacaksın? Ne?
Evet değerli arkadaşlar, Mikyas kanalımıza ve Pro Games seksen yedi kanalımıza abone,
Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın.
evet abone.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yakında bir öyle bir şey yapacağız ki Ümit kardeşimizle. Görme engellilerin bir oynadığı oyun var arkadaşlar. Buna ben
Bir sürü oyun var aslında, evet.
buna ben bir bir arkadaşımın şeyini aldım. Yani bir arkadaşımızın mailini, ben mailini diyorum arkadaşlar. Hesabından gireceğim. Oyun oynayacağız. Size göstereceğiz. Yalnız görme engelli olmanız şartmış bu oyunda. O da yani ama çoğu oyun var yani. Nasıl diyeyim size? Monopoly var. Hmm. Ondan sonra başka ne var? Aklıma gelmiyor şu an.
Ee, bilmiyorum, aa, aa, ufak bir araba yarışı gibi diyelim ama araba yarışından farklı.
Bin mil var. Farklı var. Evet, bin mil mesela skoru beş bin yapıyorsunuz. beş round'dan oluşuyor arkadaşlar.
Abi ciddi misin?
İlk bin yapan bitiriyor round'ı.
Ciddi.
İlk bin yapan bitiriyor. Bunlar yakında çekeceğiz, size de göstereceğiz.
Niye?
Değerli arkadaşlar, bir açıklama yapalım. Ee, oyun yalnız İngilizce. O, o
Türkçe'ye çevirmek için bir tane program var.
Tamam kardeşim ya.
Ama yalnız biz
çok maliyetli bir şey ya o.
Yapmayacak.
Yani o programı kullanmak için başka bir yani
Olayım mı? Onun yerine.
yani ekran okuyucular kurmak lazım.
bir ekran okuyucular kurmak gerekiyor. Onun için.
Ben ta ki bir kurdum, çok kafa yordu.
Ağlaya ağlaya zaten o.
Evet arkadaşlar, ekran okuyucunun sesi ben kullanıyorum mesela.
Tamam.
Bazen çok kafamı şişiriyor.
Ben bu.
Yani
Evet arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın diyorum.
Kanka.
evet.
Benden bu kadar Ümit.
Kanka.
Bizim adımız Hıdır, elimizden gelen budur değerli arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi görüşmek üzere, abone ve like'lar.